Talisca mesela biliyoruz, evet Talisca son iki ay tamam ama çıktı kalitesini gösterdi. Attığı golde o ayağını son anda hem ilk
Top kontrolü.
Evet.
dokunuşu hem son anda ayağını kapatması, o çok basit gibi görünen şey golü getirdi.
Evet evet.
Ayağını son anda
İlk şutu da
Sol
çevirmesi.
güzeldi.
sol e, bald, baldırıyla yani sol bacağıyla öyle güzel e, bir kontrol yaptı ki yani orada bence Evren de güzel söylüyor.
Evet evet.
O işler çok kolay gözükür de değil yani.
Müthiş bir, yani o basit gibi görünüyor. Bir tane Rabona yaptı.
İlk, benzer, ilk pozisyon da benzer pozisyondu Mert Hakan'ın onu gol olmayan.
Evet evet yani Talisca zaten bu e, hazır olmadığı halde bile bunları yapabilen özel bir yetenek. Fenerbahçe'de Tadic e, çocukluk yıllarında futbola başladığında özel yetenek olarak başlamamıştır. Ya da Dzeko ya da En-Nesyri. Şimdi özel yetenek olmak başka bir şeydir.
Hmm.
Talisca o. Saint-Maximin evet ama o da pas ve şut konusunda bazı eksikleri olan, o da özel yetenek diyebiliriz Saint-Maximin'e. Topla ilişkisinden dolayı söylüyorum bunu. Ama Talisca'da çok daha fazlası var. Sadece topla ilişki değil. Oyun zekası, son vuruş, pas kalitesi, şut kalitesi. Yani komple bir oyuncudan bahsediyoruz.
Cenk'le buluşmaları da güzeldi. O sevinci tekrar yapmaları da nostaljikti.
Evet, o da çok nostaljik bir durum oldu.
Ya, ironik ve nostaljik.
Beşiktaş'taki gol sevincini hatırlattı.
Şimdi Beşiktaş taraftarının gözünden bakınca da biraz ironik.
Aynen öyle. Bu şimdi kupayı daha lezzetli hale getiriyor Fenerbahçe için. Çünkü daha öncesindeki kupa maçlarında biraz yedek oyuncular, e, onların reytingi çok fazla olur mu olmaz mı? Açıkçası izleyici açısından da, hocalar açısından da kupa biraz ilk turlar için söylüyorum, çok cezbedici olmuyordu. Ama bu Fenerbahçe'nin bu kadrosunda öyle oyuncular var ki yedekte bile sizin az kadroya hazırlayabileceğiniz nitelikte ve bir e, maç temposunu arttıracağınız, aynı zamanda seyir zevki yüksek. Çünkü Fener, evet Fenerbahçe oradan kimleri katabilirse içeri, lig için söylüyorum ve Avrupa için çok büyük bir avantaj olacaktır.
Fragman gibi.
Bu her zaman denk gelmez. Bu çok çok geniş kadroların ancak yaşayabileceği bir keyiftir. Mourinho da bu keyfi yaşıyor ve o yüzden bence basın toplantılarında artık daha rahat rahat cümleleri kuruyor. Daha uzun basın toplantıları görüyoruz. İlk zamanlarki o sancı, oyunun oturması, kadronun eksikleri, hoca da farkındaydı. Yeni bir ülkeye geldi. Şimdi durum daha farklı. Ben bu senenin şartları ne olursa olsun Mourinho'yla devam edilmesi gerektiğini düşünüyorum önümüzdeki sene için. Fenerbahçe şampiyonluğu yakalayamasa bile artık her sene hocayı değiştir, takımı değiştir politikası yerine bu Ocak'tan itibaren, hatta yazdan itibaren Fenerbahçe bence çok doğru transfer politikasıyla devam ediyor. Ocak'ta bunu süsledi. Ee, önümüzdeki yazda e, yine doğru hamleleri yaparsa Mourinho ve Branco liderliğinde, o zaman Ali Koç'un hayal ettiği o ilk geldiği yıldaki siz benim hayal ettiğim Fenerbahçe'yi tam olarak e, anlayamadığınız düşüncesini geç de olsa, ki çok geç tabii ki, ama İlk sene yapılması gereken aslında buydu.
Anlayamadım.
Mourinho'yu getirmekten bahsetmiyorum. Mourinho çapında, vizyonunda dünyada çok az var. Evet, ama getirebilmek ve sportif direktörlüğü doğru oyuncularla kurabilmek. Fenerbahçe'nin ilk sezonki transfer politikasını hatırlayın. Sonrasını, sonrasını, kurduğu çatıları ve o çatıların yıkılması, tekrar kurulması yapboz tahtasına dönmüştü futbol aklı. E şimdi doğru insanlara emanet edince ne oynamak istediğini bilen takım, e, maddi gücü de var, doğru transfer yapıyor. Bu başarı getirir mi bunu zaman gösterecek. Yani buradan Mayıs'ı öngörmek mümkün değil ama doğru tuşlara basarak ilerlemesi e, çok büyük avantaj bence futbol adına. İşin hakem tarafı, algı tarafı, iletişim tarafı, onları sabaha kadar tartışırız. Ama söz konusu evet futbolda hani geri planda kalmaksa doğru olan bu.
Ama yönetim olarak yapılması gereken her şey yapıldı.
E, iletişim politikasını dediğim gibi başka bir günün konusu anlatırız ama bu yedek kadro, az kadro ve Mourinho'nun yavaş yavaş hani şunu demiştik ya, değiştirmesi lazım artık bir şeyleri. Çünkü tam bir eşikte duruyordu, tam bir artık kopma noktasındaydı. Az daha çift tanelere çıkıyordu puan farkı. Çıksaydı zaten psikolojik olarak oradan dönmek çok zordu. Fenerbahçe aslında direkten döndü bence bu anlamda. Yani tam puan farkı çoğalacakken Galatasaray'ın kaybetmesi, işte Galatasaray'ın düşmesi biraz, Fenerbahçe'nin psikolojik olarak bu e, Ocak ayında yaptığı transfer hamlelerinin çok sükseli olması taraftara da bir özgüven getirdi.
Peki orada ne oldu? Yani oradaki oyun...
Taraftar biliyor ki Talisca var. Rize maçında oyun kilitlenir otuzdan vurur diyor. E, vurdu da direkten döndü.
Seken, seken, seken topu Dzeko tamamlar.
Evet. E, o var. E, İrfan var.
Hayır, şunu da
Son maçta Rize maçında hücum gücü Fenerbahçe tarihinde çok az böyle bir kadro. Mümkün değil.
son kesinlikle ya inanılmaz bir, bir kadro.
Rize maçının bitiren kadrosunu söylüyorum. Yani bu rakip hocalar rüyasında görse kabus olarak nitelendirir yani.
Dün de bunu konuştuk. Ee, Çaykur Rizespor mücadelesi çok önemliydi.
Tabii.
Ama şimdi orada dokuz kişi, on bir kişi, o da çok önemli ve oradaki kadro da çok önemli ama o Göztepe'deki geri dönüşü de ben çok önemsiyorum.
Doğru.
Ee, oradaki ben, oradaki kırılma neydi? Ben onu mesela Kostić ve Maximin, o saha içerisindeki hayır yapabiliriz, geri döneceğiz diyen oyuncular kimdi sizce?
Ya me- bence mecburiyet. Yani şöyle, puan farkından dolayı artık oyuncular çok tecrübeli ve şunu biliyorlar. Buradan puan kaybı olursa bu dönemde bir daha dönmez geri. Yani son artık son raddede. Mesela Trabzonspor maçını söyleyecektim. Reji'ye teşekkür ederim. Tam o geldi. Amrabat'ın golünü de Trabzon maçında onu örnek <laughs> verecektim. Son raddede Amrabat'ı normalde ceza sahasında orada görmezsiniz. Ama o maçın getirdiği etki, psikoloji, Amrabat oralara gitti, gitti, gitti. Penaltı noktasında orada topu kapmaya çalışırken sol ayağına çarpıp gol oldu ve direğe, yani çok enteresan bir gol oldu. Şut değil o mesela. Amrabat'ın topu tekrar kazanma çabası ya da rakip atağa çıkmasın artık son saniye ve ben bunu kesmeliyim düşüncesiyle ayağını uzatıp gol oldu mesela.
E bu duygu zaten futbolun rastlantısal tarafını biraz da seviyoruz. İşin teknik taktiği, yarım alanları, parselizasyonu tamam güzel. Ben de çok seviyorum o işleri. Ama Amrabat'ın golünü şimdi hangi parselizasyonla anlatacağız? Hangi yarım alanla anlatacağız? Amrabat yüreğini koydu, gitti Trabzon maçında presini yaptı, golünü attı.
İşte istemek ve çalışmak da size de şansı getiriyor.
Göztepe maçı da biraz öyle. Evet ama bazen de doğaçlamaya bırakmak lazım. Bu ama her zaman olacak değil. Futbolda doğaçlamalara izin vermek lazım. Mourinho öyle bir teknik adam. Yani bırakıyor bazen oyuncuyu ve Talisca bazen dersin ki Talisca'ya çık bu maçı al. Çok nadir de olsa bu yapılır. Futbol bu yüzden zaten bilinmez ve güzel. Öbür türlü satranç gibi olsaydı, herkesin sınırları belli olsaydı biz atın L dışında M çizmeyeceğini biliyoruz mesela, değil mi? Kuralı var. Ama futbolda öyle değil ki.
L, atın M'de çizmesini mi seviyoruz?
Aynen öyle. Futbolda biz o rastlantısal durumu seviyoruz. Futbol bu yüzden güzel. Fenerbahçe'nin elinde de çok kaliteli bir kadro var. Bu kadroyu da Mourinho gibi bir dünya çapında isimle bence oyunu da geliştirerek hem bu sezonun finalini hem önümüzdeki sezonu bence Fenerbahçe gelecek adına çok doğru hamleler yapıyor. Bunu da ilerleyen zamanlarda geniş bir şekilde konuşuruz.
Peki, şimdi soracağım ikinci soru, dün de azıcık konuştuk bu konuyu. E, Jesus'un, Jesus aklıma bazı durumlar geliyor, bilmiyorum katılır mısınız? Bu kadar derinlikli kadro olunca ben <clears throat> ya istikrar konusu ve sonrasında acaba bu derinlikli kadro bir noktada problem oluyor mu diye de bazen düşünüyorum.
Hocaya göre değişir. Mourinho için problem olmaz. Mourinho, yani başka hoca için problem olur. Çünkü başka bir hoca otur der, oyuncu oturmaz. Ya oturur da oturmaz yani. Mourinho otur derse oturacaksın yani.
Hmm.
Anlatabiliyor muyum?
Ağırlığı olduğu için.
Ya sen yani hani şikayet, tabii şikayet edebilirsin vesaire ama şu anda dünyanın e, yaşayan ve çalışan önemli hocasından biri sana otur diyor yani.
Mesela dün İsmail'in açıklamalarına baktım. O da hocasına çok teşekkür ediyorum. Ben de e, çok daha iyi formumu buluyorum diye açıklamalarda bulundu. Hani biz bazen diyoruz ya İsmail neden oynamıyor, oynamıyor diye. Ama İsmail yine de hocasına teşekkür etti.
Ya orada da Amrabat, Amrabat hani eleştiriliyor. Çok stoperlerin arasına geliyor. Bunu belki biraz basın toplantısında sormak lazım tabii. Çok merak edilen konu var. Hocanın isteği, isteği dışında ben Amrabat'ın oraya gireceğini çok zannetmiyorum.
Dörtlüdeyken giriyordu. Şimdi biraz daha üç stoper oynayınca daha rahat artık.
Tamam. Ha, yani hani yine de zaman sanki Amrabat kendisi sürekli giriyor, oraya top alıyor gibi, yani o taktiksel oyunda hoca e, izin vermediği sürece oyuncu o kadar geri gelemez. O biraz hocadan kaynaklanıyor. Buradan bağlayacağım konu şu. Hani Amrabat evet çok eleştiriliyor ama bence iyi bir oyuncu Amrabat. Fizik, yani bir altı numaradaki olması gereken birçok özellik Amrabat'ta var. O yüzden biraz daha öne doğru giderse geriye ki Skriniar'ın gelişi belki biraz da orayı daha
Tabii.
Evet.
toparlar.